Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google Chrome'da güncelleme hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Android telefonunuzda veya tabletinizde Play Store uygulamasını açıyorsunuz. Sağ üst taraftaki profil simgesine dokunun, uygulamaları ve cihazı yönete dokunun, güncellemeler altında Chrome'u bulun. Chrome'un yanındaki güncelleye dokunarak tüm bu aşamaları takip edip Google Chrome'daki güncelleme sorunundan hatasından kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.